Böyle.
Al buradan her şey yapın abi.
Tamam bu işte. Ocak yapacağım birkaç tane. Bol bol böyle hani şey gibi dursun.
Tamam.
Eritim yeriymiş gibi. Joz bak bu da biraz dursun.
Bu tarafa mı gidelim yani?
Önce orayı sonra geri gelelim. Burayı kapatalım. Tamam burada bir şey yok kanka, geri dönüyoruz. Odunları alabiliriz hani varsa.
Ben bir blok kurmak istiyorum. Bir blok bir.
Tamam kanka sıkıntı yok. Sağa solda bir blok kırabiliriz böyle. Olur da elmas olur. Abi hiç. Sanki buralarda bir elmas varmış gibi hissediyorum ben de. Vallahi doğru diyorsun. Helal olsun. Köylümüz vardı da yine de iyi oldu. Eve köylü getiren kişi. Köylü getirince daha rahat ticaret olur diyor artık. Aa, diğer tarafa gitmeye gerek kalmadı.
Oğlum niye alıyor ışığı bu manyak mı lan?
Bu yaşlı yaptık yaşlı. beş tane piglin çıktı içerisinde taplarını bulamadım. Yaşlı besti. Çok iyi gitti ha. Son dakikada var. O baltadan sonra bir balta verdim ya.
Abi
Yo full her zaman.
kesin yarımdır anasını satayım. Öldüğünde de yarımdır kesin.
Al ye bunları. Her zaman full olsun. Açlık falan. Tam tok ol. Tamam orayı kapatalım gel. Süslü taşlarla kapatacağım kanka. Çok güzel bu taşlar. Yar onda bak. Yapıda kullanırız bundan sonra. Daha oraya gittik, kapattım ben orayı.
Bu tarafa gittik mi? Aa, bunu niye atıyor?
İhtiyacı olmaz diye düşünüyor. Şimdi ben burayı kapatacağım. Geri gideceğiz.
Daha tam derine gideceğiz mi?
Arkayı keşfedeceğiz. Yok karşıyı da keşfetmedik. Gel. Bunları düzelt şöyle. Karşıyı ben kapattım bak. Benim bloklar var. Burayı da kapatıyorum. Keşfettik demek bura. Kilitlendi yani burası. Bak çok güzel duruyor duvar abi.
Oo, sağ solu var ya. Bunu keşfedek mi? Şurayı kapatıyorum.
Bir yeri kapatalım. Solu, ha, orayı mı kapattın? Tamam.
Hı.
Düzelt. Şurayı keşfediyoruz. Işık koya koya ilerleyelim. Şöyle biraz ışık yaptım. Biraz fazla mı yaptım?
Biraz uzaktan
Neyse elli sekiz ışık yaptım yine. Üstümüzü açalım. Aynen öyle kanka. Buraya gideceğiz.
Şimdi misafir olan
Sağ sol önce. Yani bir karıştırmasak.
devam.
Gel bir tane blok koyalım.
Gel. Gel.
Aynen öyle. Şu koyacağım, devam edeceğiz oradan. Ben kilitliyim kanka. Sen öyle geçici koy. Kilit... Aa, elmaslar var burada, gel.
Burayı kapatıyorum.
Gel. Elmas buldum. Ama öyle değil. Hadi düşmesin çocuk. Kanka ben bu, alacağım bunları. Ee, çok ihtiyaç bunlar. Hızlı koşuyor. Aa, kapattığımız yer bu arada burasıymış kanka, haberin olsun. Aa, buraya girmeyelim. Durun. Geri bir bitirelim şurayı. Kaybolmayalım bu arada da. Kapata kapata gidelim.
Burada bir bak yok gibi duruyor. Neredesin Burak?
Geleceğim kanka. Oradayım. Önünüzde.
Oğlum her yere bir yere bağlanıyor. Gel benim işime yarar.
Ee, her şeyi alıyorum ben. Anlam. Anlam.
Nereye gittin?
Anlam. Işık değil kanka. Üstümü kazmayın. Çıkamıyorum. Gelme gelme. Yapma yapma, kırmayın. Altı kırmayın. Alt boşluk kanka.
Mağara mı?
Aşağı kırmayın. Çok derin aynen. Nasıl sürmedim ben bile şaşırdım şu an.
Yok. <laughs>
Altı komple delik. Aşağı gidiyor ha. Aman diyeyim vallahi var ya yok olursunuz ha. Aşağı kırmayın da şunları toplayalım. Çok hızlı kırdı ya bu şey elmas kazma. Bir anda gittim aşağı. Hadi çıkalım, burayı kapatalım. Bu yolu kapatacağız. Gelin. Ben kilit atacağım. Şöyle kilit attım. Nereden devam edeceğiz? Gel kanka.
Buradan geldik zaten. Buraya bir gidelim.
Daha ne yaptık? Bitirdik mi sağ tarafı?
Buraya gidelim. Gel.
Şu koyduğumuz yeri.
Burak.
He?
Gelmiyor musun Burak? Nereye gidiyorsun?
Geldim kanka gel. Bu taraf bitmedi de ondan. Dur. Yavaş yavaş değil mi? Nereden gidiyoruz?
Burayı kapattın mı? Burayı kapat.
Kapattım gittiğimiz yeri. O, oraya gitmedik.
Gittik ya oğlum.
Gel. Yok. Yeni yer. Çok karanlık ama dikkat edin.
Ha geri geliyoruz. Gel pardon. Düz gideceğiz.
Allah'ım.
Sağa gidecektik demiştik.
La oğlum gittik buraya lan.
Gel.
Kapatma. Bırak.
Yo. Bak keşfetmemiz burası tek kaldı. Gelin mi? Ben bir
Gitti bu bana.
saçmalık yapıp kanka. Bücürük köylü geldi. Kaçın. Kapatın arkamı hemen. Bücürük köylü var ya.
Öyle mi?
Şey zombi. Şimdi çıkalım kanka. Nereden gidiyorduk? Çocuk, çocuk kaybolmasın lan. Nereye gitti o? Buradan mı gelmiştik? Tamam. Neredeyiz kanka? Şimdi sırada. Ben şu metalleri alıp geliyorum. Yanına geleceğim bir dakika. Çıkış. Çok oyundan çıktı da.
Evet.
Gel kanka bir.
O ne? Yanında mı? Joker.
Yok oyundan çıktı.
Sen çıkışa gidiyorsun değil mi?
Geri kaldık.
Adam paketi yaptı.
Ama değil. Gel bir kanka. Yok.
Kapatmıyorum.
Buraya kapattığım yerde geri dön dediğim yer. Gel.
Ya bırak. Burayı kapatıyorum.
Kapat orayı kanka. Komple gel. Buradan geri çıkacağız.
Burayı kapatıyorum.
Tamam gel. Hey. Gel komple gel. Geri gel. Gel kanka gel.
Burayı kapatıyorum.
Evet kapatıyoruz. Kanka. Buradayız. Tamam. Bak ilk başta buradaydık. Dedik ya sağa sonra keşfedeceğiz. Arkayı sonra. Şimdi orayı kapatıyoruz. Tamam. Kilit taşını ben koydum.
Burayı.
Orayı sonra keşfedeceğiz dediğimiz yer. Ama oraya diğer tarafla bağlantılıymış. O yüzden komple kapatıyoruz.
Minecraft'ın hatasına yakalandık ya gene.
Burası mı?
Ne oldu?
Köylü silindi. Köylü silindi.
Herhalde.
Saçmalık ya. Bizim köylü mü silindi?
Hmm. Şey var ya, köy bizim evin hemen bitişiğinde.
Şura değil mi?
altı yedi tane köylümüz vardı. Onlar mı silindi?
Burası.
Hayır, bir tane sadece.
Tamam, tamam sıkıntı yok ya.
Bir tanesi gitti.
Ne bitirdik burayı komple gel. Tamam. Ne diyor? Server resetlenecek. Niye öyle bir şey geldi?
Kim resetledi ki?
Sunucu yetkililer sen varsın, ben varım, bir de o şey var arkadaş. O sil, köylü, dünya, köylü yok olduğu için mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Köylü yok oldu diye mi resetliyor kendini? Hata gördü, anladı. Erto sunucuya gelemiyorsun abicim. Biri ölürse gelebiliyorsun da sırada dört kişi var. Evet canlar, geldik.
Kulağım yanır.
Devam ediyoruz oradan aşağı. Biraz oradan gidiyor. Şöyle. İnşallah tehlikeli bir yere girmez. Az önce su peşinde koşarken düştü. Üç kez üst üste. Dedim herhalde öldü. Ben ben dedim herhalde öldü o. Canım full dedi abi. Sıkıntı yok dedi. Dedim tamam o zaman.
Aa, ses geldi.
Belə qəşəng şəhərləşdirəcəksən.
Altın buldum.
Götürə soxacaq.
Nerede? Sen mi?
Diye.
Benim Joseph mi bu?
Ee, yazıyor.
Ne tarafa gidiyor ki ya?
Benim üstümden kazıyor. Duyuyorum sesini onu. Ben çöplerimi nereye atsam ya? Üstümde oldu da.
Geldik Burak.
Katmana mı?
Aynen.
Bitti desene. O zaman bitti o zaman.
Ne? Genişletek mi burayı?
Yani altta çıkar mı bilmiyorum. Ee, eksi otuzlara çıkabiliriz elmas için. Kanka gel.
Ha, Joseph'in tam kazdığı yer mi?
Aynen yani oralar falan. kırk. Aa, aynen oralar otuz. Aynen. kırk. Aynen.
Buradan kalmak istiyorum.
Tamam buralar. Oralar. Elmas buralarda. Yani. Nereden kalmıştı?
Hı hı.
Abi hiç ölen oldu mu?
Yo valla. Ama Joseph ölecek gibi duruyor. Çünkü bayağı tehlikeli davranıyor.
Oysa onun yerine ben aldım.
Tehlikeli davranıyor. Lav en tehlikeli bir şeymiş bu oyunda kanka. Yandın mı sönmüyorsun.
El, elma, altın elma kurtarıyor sadece.
Hmm.
Başka bir şey alamıyorum.
Lavdayız.
Şuraya atıp.
Ben de lav at.
Daha
Ah. Işık versene. Lan nereye gidiyorsun sen? Öleceksin ya. Ben gitmem o çocukla. Ev nerede lan?
Pochinki'dekini de görmediniz değil mi?
Kireç taşıyla bir şey
Ben buradan
Vallahi ya.
yapılıyor mu?
gitmiyorum valla onun yanına.
Vallahi ya.
Bilmiyorum valla, süs müs olur herhalde en fazla. Ametist bloğu. Bunlarla güzel süs yapılır. Evi düzenleriz. Bak ben bunu süs desenlerini de getirdim evden. Bol bol.
Aşağıya inmiyoruz Joseph. Ben buradan, buradan kazıyorum.
Ortaya karışık taşlar yaptım. Döşeme yaptım bol bol. Ben yukarı gidiyorum hafiften. Kat, katmanı süreceğim ben size. otuz yediler. Şuraları kıracağım.
Sen de buradan kaz. Aynen ha. Al.
Ben buraya gidiyorum kanka.
O da bu taraftan. Tam karşımdan kalsın.
Ve ben bir otuzlara gittim. Siz ellilerdesiniz, haberin olsun. Elmas çıkabilir.
Hı.
Chunk açayım mı Chunk? F N F üç G. F üç G. Aynı anda basacaksın. F üç G. F üç G. Dur dur böyle senin.
Sen burada kal.
Yok böyle.
Burası ne oluyor?
Kanka gel.
Burası.
Hı? Tamam gel bak buraya. Ee, mor bitimleri. Heh, şura bitim oluyor. Aynen.
Burada var mı?
Sarı oluyordu değil mi? Aynen sarı. Tamam, o ikisi gidecek öyle. Ben de bir chunk'tayım şu an. Tam chunk değilim de chunk'ın üst bitimindeyim. Aslında chunk'ın aşağıda bitiyormuş benim. Mordu da burada sarı oldu artık. Ee, seste kim var? Burada chunk sarı mı oluyor? Normalde mo- mordu değil mi?
Ben varım.
Chunk. Şu an sarı chunk'tan mı gideceğiz? Sarı demek değil mi? Chunk bitimi. Sağ başlangıcı. Doğru. Büyük ihtimalle öyleydi.
Evet.
Normalde mordu diğer dünyada.
Kapıda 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 oğlum kapıda.
Aha mor. Mor başladı.
Ha, mor oldu. Tamam kanka, buralarda. Elmas. Bu
Bu toprak e, yolun sonunda köy mü
Aşağı mı inmem lazım?
yani toprak yolun sonunda köy mü var?
var?
Yani bilgim yok. Bizim evin çıkış kapısından gidince dümdüz köy geliyor. Bizim kendi köylerimiz. Bütün değerli şeylerin satıldığı köyler.
Mor burada bitiyor. Aşağı mı inmem lazım?
Neyi?
Dikkat et ama.
İnmem lazım diyorum.
Burada.
Mantık bu aynen. Küpün içindesin. Sana küpü tara diyor. Ben diğer çangın bitimine gidiyorum.
Chunk'ın tepesindeymişim lan ben. Ben de aşağı inmem lazım. Chunk boyu kır. Yeni chunk boyum bura ve şurası mı gerçekten? Ha, şurası.
Abi.
Burası ve burası chunk ve şurası chunk ve şurası chunk.
Burası bitiş.
Oğlum bu nedir de şey buldum buldum buldum.
Ah! Elmas buldum. Chunk'ı bitirdim valla.
Abi al elması. Hadi sekiz tane olsun. A- arkasında bir kassa abi.
Bakalım mı?
Ah be.
Burada bir kısım yok ya.
Yani e, altın güzel bence.
Oy! İyi iyi.
otuzlara gelin kanka. Oraya elliler. otuzlara gelin. Servet de kırmayı düşündüm de. Ben genelde böyle bırakıyorum elmasları canlar. Servet büyüsü olunca gelip kırıyorum. En son.
Tamam.
Öyle yapıyorum. Bu sefer öyle yapmayacağım. Kanka dört chunk var. Ben gel diğer üç chunk'a gir benim. Yukarı gelin. Birinci chunk böyle arkadaşlar. İkinci chunk şuradan. Üçüncü chunk şöyle. Dördüncü chunk böyle gidiyor. Kapatalım. Kanka gel. Şöyle küp bu taraf komple chunk. Bak bak sola hafif bir kayıyor. Şura chunk.
Bak benim bir numara mı?
Ha? Aşağı bir bak chunk'ını öğreneyim. Ha, senin chunk'ın bitim noktası burası. Git.
Ben oradan bayağı aşağı indim. Hiçbir şey yok.
Ha, şuralara gireceksin.
Hiçbir şey yok.
Yok yok şuralara gireceksin. Ha, buraya gireceksin. Hiçbir şey yok muydu orada?
Buraya girmedim. Daha.
Ha, ora chunk'ın tamam. Bir de arka chunk var senin. Tamam. Şu an doğru gidiyor. Oralara girmene gerek yok. Ha, orada.
Düz mü gideyim?
Aynen düz. Geri ve oraya gideceksin. Sonra diğer chunk bitimine. Bak ben bu chunk bitimini bitirdim.
Koordinatları anlamadım ya ben.
Hmm.
Tarla yarım kaldı. Tarlayı artık boş ver. Mavi elmas gibi lan geliyor bana. Ne diyorsunuz? Bu mavi şey elmas mı sizce? Elması mı gösteriyor? Ayrı bağımsız gidiyor böyle.
Öyle bir şey eklememişlerdir.
Doğru mu gidiyorum?
Değil mi? Elmas rengine niye koymuşlar ki?
Au.
Doğru mu gidiyorum?
Aynen kanka, çok güzel. Bitince zaten dönersin çangını. Bakın kaç blok var? Az çok ileride bak. Git biraz daha. Tam az kaldı. Blok. Oradan döneceksin işte. Aha bak bitti. Şuradan dönüş yapacaksın şimdi o sarı yerden. Heh. Bak çanklar bitiyor. Bir diğer çankı dolaş, sonra diğer çankı dolaş. Benim de çank şu an iki blok kaldı. Ben sağa dolaşacağım.
Ha sarı bitti. Ha şey başladı yine.
Yeni çank. Yeni çanka gir. Benim sarının bitmesine az kaldı. Şu şey çıktı. Lapis. Büyük ihtimal alttadır elmas da.
Abi lapis al, lapis al.
Lapisi alacağım da e, çok mu lazım olacak bize lapis? Lazım olur.
Lazım olacak.
İşte altında bir sürü elmas çıkıyormuş.
Lapis'in beş blok sağ mı sol tarafında mı ne elmas çıkıyordu, bir bak ona.
Yok, o geçmiş sürümlerde.
Yüzde yüz diyorsun değil mi ona?
Hayır, e, tam Lapis'in çıktığı taraftan bak.
Ama o geçmiş sürümlerde diye biliyorum ben.
Gene de bakalım. Denemekten zarar gelmez.
Ne yaptın kanka çangını?
Böyle mi gidiyorum?
Yanları. He, o, o çank da bitti. Şimdi bitirip de ilk çanga geri dön.
Böyle mi?
Öyle ha, o şekil.
Nasıl? Tamam mı?
Yani yüzde yüz diye geçiyor da ne kadar da bilmiyorum. Biz yaptık bayağı, tam o yerlere gösteriyordu. Yani rastgele maden yapanlar.
Sağ ve sol tarafı dene bir de. Ön tarafına doğru kazdın ya sen direkt.
Şimdi arkasına kazdım. Önüne kazacağım Lapis'in. Ben bu tarafına kazacağım. Hepsi şarj etmiş. Ben şu an şey yapıyorum. Bir taktik söylediler de Lapis çıkarsa diyor sağına soluna falan filan.
Bu mu?
beş. Aynen. Senin ilk çangın dönüşü nasıl oldu? Geri gel. Tamam. Heh. Tamam, geri gel. Şimdi geri gel. Oradan bu sefer buraya gel. Ha tamam, çok güzel gidiyorsun aslında. Tamam. Böyle düz git şimdi kanka.
Herhalde bu çıkmadı lan elmas. Çank yaptım lan. Değil de. Ya üst taraflara gelin. Lan bu renk ne böyle sizin?
Ben susturuyorum.
Aa, senin çankada mı görüyorum ben? Yo. Ben sen şu çanktan gidiyorum bu arada. Yeni bir çank varmış burada senin. Şöyle gitmişsin. İkinci çankı yenilemişsin. Üçüncü çanktan sol ve sağ yapacağım. Ben de buradan senin ön çankla birleştireceğim.
Abi.
Efendim.
Enes gidecekmiş.
Tamam. Şu an mı? Hardcore'dayım. Elması kazması kırmızı olunca ben geri döneceğim bu arada. Bu şey ne oldu ya bizim? Takas köylüleri yapacaktın. Ne çıktı zaten, şarjı yok.
Biri köylüden bir şeyler almış. O yüzden köylü şu an süpürücü kenar satıyor sadece. Başka köylüye gideceğim. İskeletler var ya, son level Valorantçı gibi.
Değil mi? Hareket ediyorlar.
Sıkıyor, duvarın arkasına kaçıyor. Sonra bir daha sıkıyor, bir daha duvarın arkasına geçiyor.
Atıyor şerefsiz örümcek şeyler, okçular. Bize de öyle oldu. Hareket ederek sıkıyor böyle. Değişik değişik hareketler yapıyor. Dönerek sıkıyor. Okçular değiştirmişler. Zor yapmışlar. Kanka sen
Creeper'lar büyük ihtimalle tek atıyordu.
Hadi.
otuza gidelim ya. Burada çıkmıyor kolay kolay. otuzuncu kat. Elmas için otuz daha iyi değil mi? Ben yanlış mı biliyorum?
Eksi elli altı.
Eksi elli altı mı diyorsun?
Burayı kapatıyoruz ama.
Hı hı.
Eksi elli altıya gidiyoruz o zaman bak.
Git. Gidin.
Yok abi, orada çok derin. Orada çıkmıyor.
Kimse öyle...
Kırklarda, otuzlarda
Kapatıyoruz mu artık?
Çıkmıyor ya.
falan çıkıyor.
E, orayı kapat kanka. Merdiveni kapatma da. E, elli altıya mı inelim? Kanka elli altıya inelim gel.
Hı hı.
Hayır abi.
Niye abi? Ondan en
Öyle diyorlar.
içinden geçtim ben oranın.
Vallahi öyle diyorlar. elli altı kanka. iki blok aşağı.
Abi orada bedrock katıyor.
Yine abi elli altıya ya.
Orada çıkmıyor.
Tamam,
Buraymış kanka. Burayı çocuklar diyor.
Ama çank sınırı abi, çank sınırı.
tamam, hadi hadi.
Olmaz mı çank sınırında?
De çank sınırından kas.
Hadi bir otursun önce yolumuz. Yukarıda kaldı çank sınırı. Çank sınırı şurada değil miydi şu sarı yer? Gösterdiği yer. Burası değil mi? He?
Evet.
Buradan kazmamız daha iyi değil mi?
Evet.
Zaten buradan geçtik ya.
Tamam kanka, çank sınırımız buraymış. Bak. Bitiyor orada bizim çank. Tamam, biz zaten buraları kırdık hep. Ha yok lan, bitmemişiz.
Chunk sı- abi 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 dinle dinle dinle. Abi dinle.
Tamam göster. Dinliyorum.
E, chunk sınırından aşağı in. Sonra e- eksi elli altıda kazmaya başla.
Buradan aş Buradan aşağı inip eksi elli altıdan itibaren kazacağız. Doğru mu?
Evet.
Tamam, merdivenimiz buradan.
Evet. Ama merdiven yaparak yap çünkü lav gelebilir.
Tamam, merdivenle. Kanka buradan altı kat aşağı iniyormuşuz. bir. Sonra o katta başlayacağız kırmaya. Bu çank boyunda. iki.
Aynen.
elli üç. elli altıda duracağız.
Ses geldi.
Evet.
Lav olabilir dediler zaten.
yedi faiz var.